Burdur Ticaret Borsası Başkanı Ömer Faruk Gündüzalp, kentte ceviz üretiminin 30 yılda %833 arttığını söyledi. Burdur Ticaret Borsası Başkanı Ömer Faruk Gündüzalp, kentteki ceviz üretimiyle ilgili bilgi verdi. Burdur'un üretim kenti olduğunu ve tarımsal üretim konusunda oldukça iddialı olduğunu belirten Başkan Ömer Faruk Gündüzalp, coğrafi işaret belgesi alınan ceviz ezmesi ve haşhaş helvasının ham maddelerinin yeterli miktarda üretilip üretilmediği ile ilgili bir çalışma yaptıklarını söyledi. Başkan Gündüzalp, Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Burdur, ceviz üretiminde 12. sırada. Türkiye'de ceviz üretiminde lider kentlerden birisi olmaya adayız dedi.
Bildiğimiz gibi Burdur üretim kenti, tarımsal üretim konusunda oldukça iddialı bir iliz. Coğrafi işaret ürünleri aldıktan sonra ceviz ezmesi ve haşhaş helvasında bunlarla ilgili üretimimiz ne alemde? Biz bunların ham maddelerini yeterli miktar üretebiliyor muyuz diye bir çalışma yaptık. 30 yıllık ceviz üretimimiz nedir, ceviz ağaç sayımız nedir diye verileri incelediğimizde aslında ceviz üretiminde iyi bir noktaya doğru yol aldığımızı görüyoruz. Bizim 1993'te 28 bin olan ceviz ağacı sayımız aslında 2015 yılında 149 bine, bundan sonra 426 bine, son olarak da 849 bin ağaca ulaşmışız. Buna bağlı olarak da ceviz üretim rekoltemizde ciddi bir artış var.
Coğrafi işaretli ürünleri arttırıp bunların tanıtımını yaptığımızda ürünlerin satışını arttırarak hem katma değerli ürün haline getiriyoruz hem de buna bağlı olarak ürettiğimiz ham maddenin üretiminde artış sağlıyoruz diyen Gündüzalp, Burdur'u bulunduğu konumdan daha iyi konuma getirmenin Burdur Ticaret Borsası'nın en büyük hedefi olduğunu söyledi.
Bizim başlangıçlarda 1200-1300 ton olan ceviz üretimimiz en son yıla geldiğinde yaklaşık 9700-10 bine yaklaşan bir üretimimiz var. TÜİK verilerine baktığımızda ceviz üretiminde Türkiye 12.siyiz. Ama ortalama biz ceviz ağacının 5-10 yılda üretime girdiğini düşünürsek son dikilen ceviz ağaçlarıyla beraber biz önümüzdeki yıllarda Türkiye'de ceviz üretiminde lider kentlerden bir tanesi olmaya adayız. İlin coğrafi şartlarına bakarak hangi cevizler daha çok üretiliyor derseniz Chandler, Howard, Fenner ve Fragante cinsi cevizi bizim üreticimiz tercih ediyor. Bunların bir kısmı sofralık, bir kısmı da sanayide kullanılan ürünler olarak karşımıza çıkıyor.